Hepinize selamlar, sevgiler. Arkadaşlar, PUBG Mobile'de jiroskop sorunu yaşıyorsanız veya jiroskop kayması, sizlere onu nasıl bu videoda düzelteceğiz onu göstereceğim. Play Store'a giriyoruz arkadaşlar. İvme ölçer yazıyoruz ve şu profilli bir uygulama gelecek. Bu uygulamayı yüklüyoruz ve aça basıyoruz. Şimdi arkadaşlar telefonunuzu düz bir alana koyuyorsunuz ve kalibret ona bastığınızda arkadaşlar biraz bekletecek sizi. Bekledikten sonra uygulamayla işiniz bittikten sonra cihazı yeniden başlatmalısınız. Yeniden başlattıktan sonra şimdi ikinci yapacağımız şey ise uygulamalara gireceğiz. Uygulamaları şuradan bulalım. Uygulamalara bastığımızda uygulamaları yönet diyoruz ve PUBG Mobile'ı buradan bulacağız arkadaşlar. PUBG Mobile'ı bulduğunuzda verileri temizle diyorsunuz. Ön belleği temizle diyeceksiniz. Ben zaten yaptığım için gerek duymuyorum. Şimdi olmuş olacaktır. Bende jiroskop kayması oluyordu. 4 gündür yaşamıyorum. Umarım siz de yaşamazsınız. Görüşürüz.